Şu dağları delmeli, şu dağları delmeli, kül edip elemeli. İçerim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli. İçerim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli. Uyu demeye geldim, oy oy demeye geldim, yarı görmeye geldim. Yavrum yaren nerende, merhem olmaya geldim. Uyu demeye geldim, oy oy demeye geldim, yarı görmeye geldim. Yavrum yaren nerende, merhem olmaya geldim. Karanfilsin barın yok, sen güzelsin yarın yok. Karanfilsin barın yok, sen güzelsin yarın yok. Ben seni çok severdim, cahilsin haberin yok. Ben seni çok severdim, cahilsin haberin yok. Uyu demeye geldim, oy oy demeye geldim, yarı görmeye geldim. Yavrum yaren nerende, merhem olmaya geldim. Uyu demeye geldim, oy oy demeye geldim, yarı görmeye geldim. Yavrum yaren nerende, merhem olmaya geldim. Yavrum yaren nerende, merhem olmaya geldim.